Gelin lan gelin. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Babam dağ evinin anahtarlarını aldığımı bilse var ya, yemin ediyorum oyar beni, oyar.
Oğlum ama kızlar gelecek buraya. Kız dolacak buralar, kız. Üç kız, üç. Ulan resmen üç kız. Hepimize birer tane. Resmen kız limitini açtık. Ceza kesecekler bize.
Ulan yıllardır açık kalmış Bluetooth gibiyim. Eşleşecek aygıt arıyorum ya. Ama o gün bugün işte. Bugün bizim zafer günümüz arkadaşlar. Bugün tarihte ilk golünü atan San Marino milli takımı gibiyiz. Gün bizim günümüz. Gün bizim günümüz.
Tamam lan tamam, bir dakika abartmayın. Allah Allah. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kızlar gelince öyle abuk sabuk konuşmayın ha.
Yok lan.
Tamam mı? Cool olun biraz. Sonuçta ilk defa tanışıyoruz. Ha bir de kızlarla ilk ben tanıştığım için ben nasıl davranırsam öyle davranacaksınız.
Tamam oğlum merak etme ya. Ulan yine de helal olsun sana be. Resmen mektup arkadaşlığıyla kız ayarladı adam. Üstelik direkt eve çağırdın. Helal sana be.
Vallahi kanka ne bileyim yani Hızır Aleyhisselam'a aş mı verdim, ebabil kuşlarına taş mı topladım bilemiyorum yani.
Ya Mesut, ben yine de bir kıllandım ha. Bak bu işte bir terslik olmasın.
Kardeşim senin kıllanman tamamen testosterondan. <laughs> Şimdi boğazından biraz östrojen geçecek, iyi gelir o sana. Kızlar neredeyse gelirler ha. Çok yakın oturuyorlar buraya. Onlar da baş tepecikliyim. Aa geldiler.
Geldiler.
Gel tamam, gel. Tamam lan tamam bir dakika. Kapıyı açacağım zaten, tamam.
Nasılım lan, nasılım, nasılım?
Ben nasılım lan?
Ben nasılım ben?
Hoş geldiniz. Bu bir. Hoş geldiniz. Bu iki. Üçüncü yok. Mesut üçüncü yok. Hani üç kişi olacaklardı bunlar. Mesut üçüncü nerede?
Ya sormayın, arkadaşımız da gelecekti ama çok acil bir işi çıktı ve gelemiyor.
He. Hadi ya. Bak şimdi işin.
Ee, merhaba.
Olacak iş mi? Merhaba Bilal ben.
Merhaba, şöyle oturalım mı?
Oturalım.
Ya Mesut'un bahsettiğinden daha güzelmişsiniz.
<laughs> Sağ ol, sen de çok tatlısın.
Merhaba Bilal ben. Merhaba Bilal ben.
Lan yürü git. Yürü git. Bak yemin ediyorum var ya, ayakkabımı ağzına basarım ha. Otur şuraya. Yengenle muhabbet ediyorum ben. Ah bir şey söyleyeceğim. Fotoğraflarından on kat daha güzelsin.
Ya.
Aa kızlar, size dağ evinin diğer odalarını gezdireyim mi?
Tamam.
Ya inanmıyorum, burası senin mi?
E tabii ya, yani arada geliyorum işte. <laughs> Bastım parayı aldım. <laughs>
<laughs> Hadi gezelim biraz. Ben de burada yalnız kalmayayım.
Sus lan sus. Sen geç şöyle otur bakayım şuraya. Otur, burada bekleyeceksin. Bak yemin ediyorum gönderirim seni. Bu soğukta öyle yürüye yürüye eve gidersin. Otur. Şşt.
Hadi, hadi gidelim.
Gezelim. Gerçekten çok güzel bir yere benziyor yalnız.
Mükemmeldir. Aa, üst katları var bunun.
Ulan yine kaldık tek başımıza ya. Televizyon da yok. Bari müzik dinleyeyim.
Yalnızım çok yalnız. Düz duvar. Arkadaşlarım manita yapmış, ben sap kaldım. İsmim Bilal, çok yalnızım. Radyo Sap. Sen de mi yalnızsın? Tıpkı bir Bilal gibi. Boş bir odada tek başına. Her şey düzelecek, korkma demek isterdim ama yalnızlık ömür boyu, yalnızlık bir kader.
Ulan bu ne ya? Bütün dünya saplığımı haykırıyor sanki.
Evet sevgili dinleyiciler, bir son dakika gelişmesi için yayınımıza ara veriyoruz. Şu anda Baştepecik cezaevi yetkilileri cezaevinden iki hükümlü kadının kaçtığını belirttiler.
İki kadın mı? Baştepecik mi? Ulan ben mi yanlış duydum?
Yanlış duymadınız, Baştepecik ve iki kadın kaçtı. Yetkililerin verdiği bilgiye göre otuzlu yaşlarda olan bu iki kadının birinin kumral, orta boylarda kırmızı bir hırka, mavi bir kot pantolon ve siyah bir şal giydiği,
Ay şalımı unutmuşum.
Öbürü?
ikincisinin üstüne beyaz bir mont giydiği belirtildi.
Hava buz gibiymiş ya. Montun nerede?
Bir dakika! Beyaz mı o? Ulan bu nasıl iş ya? Bu işte bir iş aracı.
Yetkililer kaçan hükümlülerin yetmiş altı cinayetin sorumlusu olduğunu, kurbanlarını aşk vaadiyle kandırıp tuzak kurduklarını ve dünya üzerinde karın deşen Jack'ten sonraki en tehlikeli seri katiller olduğunu açıkladılar. Evet, şimdi de Yalnızlık ve Arkadaşlarımın Psikopat Sevgilileri Beni Vurdu Ahey isimli türküsüyle Hakan Kazımoğlu geliyor.
Bana mı denk geldi?
Radyo Sap. Vurdu vurdu beni vurdu.
Selam Bilal.
Selam! Katil! Katil git! Öbür tarafa git!
Aa, neden korkuyorsun Bilal?
Neden? Elinde bıçak var diye olabilir mi acaba?
Ha doğru. Ya sen bu bıçakla seni keseceğimi mi zannettin?
Evet.
<laughs> Doğru zannettin. Çünkü seni keseceğim.
Aa, ya ne yapıyorsun?
Gel buraya.
Ya gitsene ya! Mesut yardım edin! Katil var imdat! Mesut!
Dedim.
Mesut!
Ne, ne oluyor lan burada?
Mesut! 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 Geç şu tarafa! Mesut, bu katil, yemin ediyorum bunlar katil kanka. Bak bunun elinde bıçak var, bizi lime lime doğrayacak. Demin radyodan anons verdi. Dedi ki iki seri katil aranıyormuş. Tam bunları tarif ediyor.
Ya ben yalnız biraz sıkılır ve eğlensin diye şaka yapmak istedim sadece. Neden bu kadar abarttın hiç anlayamadım. Ya çok özür dilerim.
Ulan kıskanç köpek. Gel lan buraya. Otur şuraya bakayım.
Ay.
Ulan utanmıyor musun lan kıskançlıktan kızlara iftira atmaya? He?
Ama...
Sus! Yeter ya! Hayatım, aa, bebeğim. Sen sinirlenme, sinirlenme. O fareye iyilik yaramaz zaten. Gel, gel biz o bıçağımızla salata yapalım içeride.
Hadi yapalım aşkım.
Hadi gel.
Ulan kız şaka yapıyormuş ya. Demek ki ben yanlış anladım.
Şakası yok bu katillerin sevgili dinleyiciler. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Baştepecik'te dağ evlerinin bol bulunduğu villalar bölgesinde oldukları hemen hemen kesinleşti. Bu arada katillerden birinin Baltalı lakabıyla anıldığı yine yetkililer tarafından bildirildi. Sıradaki parça Nuri'den geliyor. Bir baltaya sap olayım derken baltayı bana saplayacaklar yarın. Radyo Sap.
Merhaba Bilal.
Aa! Aa, baltalı katil! Baltalı katil!
Nere? Nerene saplayayım?
Ay, ya git buradan ya! Me, me, Fikri, Fikri yardım edin! Katil var burada! Şeytan!
Bilal'cim ne kadar korkuyorsun ya? O kadar korkmana gerek yok. Sadece baltayı kafana saplayacağım.
Ha tamam o zaman gel sapla. Ya manyak mısın sen ya? Ya git buradan Allah aşkına git buradan ne olursun Fikri! Fikri yardım edin!
Ne oluyor oğlum? Ne bağırıyorsun dağ ayısı gibi ya?
Fikri, Fikri, baltalı şeytan. Şeytan bunlar. Bizi lime lime doğrayacaklar kardeşim. Katil bunlar.
Ne içtin lan sen? Ne içtin sen? Ne içtin? Ha? Kafan mı güzel? Sen kıskançlığından böyle yapıyorsun değil mi? Sen mutsuzsun, yalnızsın diye biz de mutsuz olalım. Konuşma, terbiyesiz. Burcu gel hayatım biz gidelim. Sen bakma bu dağ çakalına. Balta saplayacakmış.
Ama doğru söylüyor. Gerçekten de saplayacaktım.
Sen bana sapla o baltayı hayatım.
Sana mı?
<laughs>
Tamam.
Tofuş diye bir şey duydu mu herkes?
Yani nasıl bir...
Ha böyle bir şey var, doşi diye bir şey yok. Doşi.
Ama o çok gerçekçi ona.
E, doşi de gerçekçi.
Ona çalışıldı gerçek boyutlarıyla. Değil mi Bilal?
Tabii.
Bu balta mı?
Balta.
Balta ama doşik diye bir kafa sesi yok yani.
Ne yapayım?
Bir de çok çok sahte durdu.
Tıkıfıştır o.
Ne diyeyim? Fıçık.
Tok. Tok.
Tok.
Kut.
Bunun kafadan <laughs> nesi çıkar tok?
Tok işte boş.
Boş.
<laughs> Tamam tok ama tokun sonuna böyle bir sıvı sesi gelsin.
Boş.
İşte neyse fıçık diye bir şey gelsin yine.
Tofuçuk.
Bir de çok sahte durmasın. Yani bizim açımızdan hiç vurmuyordun, görüldü.
Çok sağ. Kulağına çalışayım ha?
Olur.
Sen, sen bırak bu dağ çakalını. Gel biz içeri gidelim, boş ver sen onu.
Ama doğru söylüyor. Ben gerçekten saplayacaktım.
Bana sapla hayatım.
Sana mı saplayayım?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Bulmuşken saplayayım.
Aa, acıdı.
Acıdı mı? Bir daha vurayım mı?
Aa, acıdı. Vur.
Fıçık.
Aa, kanıyor.
Ama ben demiştim.
Gel gidelim seni.
Ama ben demiştim vuracağım diye. Zaten kanar da. <laughs> Sen geç.
Hadi gidelim.
<laughs> Fıçık.
Öleceksin, öleceksin. Geri zekalı ya. Allah'ım Amerikan pay gibi gece Freddy'nin kabuslarına döndü ya.
Bilal, kendine geldin mi biraz?
Geldim, geldim. Ben zaten kendimdeyim. Beni kandıramazsın. He.
Anlaşıldı, sen hala iyi değilsin. Ama hiç merak etme, ben sana neyin iyi geleceğini çok iyi biliyorum. Birazdan bütün sıkıntıların bitecek.
Aa, bitmesin sıkıntılarım ne olursun. Sıkıntılarım bitmesin. Ben böyle seviyorum, ne olur bitmesin ya.
Birazdan bir ateş çıkacak. Sonra bir sıcaklık olacak. Sonra da bir sakinlik gelecek üstüne. Sakın direnme Bilal. Çünkü uyuyacaksın.
Aa, Mesut! Mesut öldürecekler bizi.
Ne oluyor lan? Ne böğürüyorsun yine?
Mesut! Mesut silahı var Mesut. Mahvedecek, delik deşik edecek bu bizi.
Ya çakmak bu çakmak. Çakmak çakmaya geldim, şömineyi yakmaya geldim.
Ay çok da kötü.
<laughs> Ya ben buna biraz ısınırsın dedim, sonra sakinler uyursun dedim. Ama ben bütün bu lafları hiç hak etmiyorum.
Gel lan sen böyle. Ulan madem kıskançsın anladık. Bari bizim modumuzu bozma ya. Otur şuraya çabuk, otur. Bak seni dışarı yollarım, orada uyursun bak. Ağlama. Şşt, ses çıkartmayacaksın.
Ama ya seri katil diyorum.
Ya dıt diyorum. Allah Allah. Bak seni tuvalete tıkarım, orada uyursun.
Ya ben fino muyum ya?
Aa. Gel hayatım, gel. Biz seninle beraber salatamıza sos yapalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Terbiyesiz.
Melek yüzlü şeytan!
Ne yapacağınız ortada sevgili dinleyiciler. Katilleri görünce yüz elli altı jandarmayı arayacaksınız. Sıradaki şarkıyı Kamil Güverte de söylüyor. Ara jandarmayı ölüp gitmeden, yoksa kurtaramaz seni inan Süpermen. Radyo Sap. Ara jandarmayı ölüp gitmeden.
Jandarma niye aklıma gelmedi ya? Alo. Alo kom...
Alo.
Komutanım.
Evet.
Heh, a, a, burada seri katiller. Aradığınız seri katiller burada şu an evimde.
Tamam, tamam. Sen sakin ol. Neredeler şimdi? Siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi mangalı yaktık. Ee, onlar da salata falan hazırlıyor. Siz gelene kadar hazır olur yani. Çabuk gelin.
Tamam, sen ama önce tavukları at, ben gelene kadar anca pişer onlar.
Efendim?
Lan ne diyorsun oğlum sen? Ben yirmi dört saattir uyumuyorum. Sabahtan beri beş yüz tane ihbar almışım. Bütün ekipleri dışarı yollamışım. Arayıp bana sarmayın, adamın canını sıkmayın oğlum. Ben galiba kapatacağım şu anda.
Komutanım kapatma bir dakika ne olursun. Asker kaçağı var burada. Burada iki tane asker kaçağı var. Ne olur gelin kaçmadan yakalayın şunları.
Bak, asker kaçağı varsa o benim işim.
Heh.
Tamam lan, geliyorum. Bana bak, bu ihbar bir yanlış çıksın. Oğlum sen bittin, bittin.
Yok yok.
Tuna, adres çıkarın, ekip hazırlayın, çıkıyoruz oğlum.
Heh. Jandarma geliyor be. Rahatladım yemin ediyorum.
Sevgili dinleyiciler, jandarma geliyor diye rahatlamayın. Katiller jandarma gelmeden işinizi bitirebilir. Özellikle öldürecekleri insanların çaylarına ilaç katıp bayıltıyorlar. Dikkat edin.
Evet, çaylar geldi. Alsana. Al. Alsana, al, al. Ya içsene.
Ya şunlara bak ya, çay yapmışlar. Meleksiniz siz, melek melek.
Ne meleği lan? Şeytan bunlar. Oha, gözümün önünde katıyor bir de ya. İçine bir şey attı. Uyutup öldürecekler bizi kanka.
Ya hayır, bu benim diyet için kullandığım tatlandırıcı. Yani evde şeker yoktu, Burcu da bundan atalım dedi.
Hala iftira atıyorsun şu kızlara be. Ulan şunların tatlılığına bak ya.
<laughs> Çok tatlıyız değil mi? <laughs> Tatlıyım mı?
Aman ona iyilik yaramaz. Ver hayatım, çok sağ ol.
Aa, ben de içeyim.
Al içiyorum bak şimdi bak.
İçme, içme be adam.
Hani uyumadım. Ne oldu, ne oldu ki? Fikri sen de iç, iç. Hani uyuduk mu? Hani?
Ya mükemmel olmuş, sağ olun ya.
Ee, harika olmuş.
Fikri uyuma. Mesut uyuma. Sen uyursan herkes ölür. İmdat! Yardım edin, ölüyorum ya.
İmdat, ölüyorum.
Mal bu ya, mal ya.
Ulan böyle şaka mı olur lan? Böyle şaka mı olur? Hain herifler.
Uyku ilacıymış. Sap ya, sap resmen.
Evet, kimse kıpırdamasın, biz geldik, baskın var.
Komutanım, komutanım buradalar. Caniler burada, katiller burada, yakalayın.
Oğlum ne katil, psikopat mısın sen? Ne katil, biz yoldayken yakaladık onları.
Nasıl? Yakaladınız mı?
Evet, burada asker kaçakları varmış. Çıkarın bakayım kimlikleri.
Bilal, ne asker kaçağı ya?
Kimlikleri verin.
Ya bir şey yok kanka. Komutan inanmadı burada şey katillerin olduğuna. Ben de yalandan asker kaçağı var dedim. Nasıl olsa hepimiz yaptık askerliğimizi.
Evet. Kim bu? Fikri Tarhanacı. Yaş otuz yedi, hala askerlik. Evet, yapılmamış. Sen direkt albay olarak mı geleceksin oğlum askere?
Amirim ben yapacaktım, bedelli yapacaktım ama sıradayken paramı çaldılar.
Hı. Bir de amirim, bir de kötü bir bahane. Alın oğlum bunları. Alın oğlum, ikisini de alın bunları. Bu da yapmamış belli.
Ama bir dakika, bir dakika ya. Oğlum biz bedelli çıkmadık bize. Bedelli askerlik yapmadık mı? Ne yaptınız siz ya?
Ulan oğlum, babamın verdiği parayı ben yedim, yedim. Komutanım çok uykum geldi benim ya. Gitmesek mi acaba?
Uykum geldi. Puh ulan ikinizin de suratına. Askerden kaçmak için uyku numarası mı yapıyorsunuz? Çok kötü bir bahaneniz var. Alın bunları, nizamiyede uykuları açılır. Alın. Şuraya bak. Kimliğinde ne fotoğraf var. Biri zaten İbrahim'in kimliğini almış. Al oğlum. Yürü. Yürü. Hadi, hadi.
Kızlar çok özür dilerim ya. Vallahi gecenizi mahvettim, arkadaşlarımı da yaktım. Ama ben sizi seri katil sanınca çok panikledim. Ondan aradım yani jandarmayı. Özür dilerim.
Ama kalbimizi çok kırdın. İkimiz de o kadar üzüldük ki bak dudaklarımız büküldü.
Of.
Çok üzüldük yani biz buraya dans etmeye geldik, eğlenmeye geldik. E, sevgililerimizi de gitti götürdünüz, ne hale düştüler yani şu an bir hiçiz biz.
Evet.
Ayrıca biz dans etmesek de büyüyeceğiz.
Ay kurban olurum ya. E, o zaman benle dans edin. Ne yapalım? Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş. <laughs> O zaman ben bir müzik açıyorum.
Tamam.
Tamam.
Aç. Edebiliriz.
Evet sevgili dinleyiciler, bir son dakika haberi daha. Yakalandı sanılan katiller meğer katil değilmiş. Katiller hala aramızda olabilir ya da biz onların arasında olabiliriz. Bu arada katillerin dans ederken öldürmeye bayıldığını söylemiş miydim? Berk Gelir'in şarkısı. Kaç kaç durma mal mısın? Radyo Sağ. Kaç kaç durma mal mısın? Yoksa sen aptal mısın?
Saygı duruşuna davet ediyorum. Hmm. otuz saniye yedik, iyi. Burada olmaktan mutluyum. Teşekkürler geldiğiniz için.
Oturayım mı?
Otur. Ha, siz kalktınız mı hocam?
Ne?